Gündem her zaman olduğu gibi yine çok yoğun. Biz de stüdyomuzdaki ve stüdyo dışındaki konuklarımızla bu gündemi değerlendirmeye çalışacağız elimizden geldiğince. Bugün üç değerli konuğumuz olacak. Hemen kendilerini sizlere takdim edelim efendim. Kanal 7 Ankara temsilcisi Mehmet Acet bizlerle birlikte olacak bu sabah. Günaydın Mehmet Acet.
Günaydın Mustafa, iyi yayınlar.
Teşekkürler. AK Parti Balıkesir Milletvekili Mustafa Canbey bizlerle birlikte. Günaydın. Siz de hoş geldiniz.
Günaydın, hayırlı sabahlar.
Sağ olunuz. Ve Ankara stüdyomuzda da en sonuna sizi bıraktım. Biz yani ben İstanbul'da, siz Ankara'da olduğunuz için ev sahibi sayılırsınız. MHP Genel Başkan Yardımcısı Sayın Kamil Aydın bizlerle birlikte olacak. Size de günaydın, hoş geldiniz.
Hayırlı sabahlar, bütün konuklara günaydın diyorum. Sağ olun.
Sağ olun, çok teşekkürler. Şimdi tabii Mustafa Canbey'e de bu NATO zirvesiyle ilgili yorumlarını alacağım ama şunu hatırlatarak isterseniz sözü bırakayım. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın Biden'ın dayağını yemesini bekleyenler vardı. Böyle garipçe bir hatta safça bir düşünceyle NATO zirvesini değerlendirenler vardı. Bu aslında çok çocukça bir şey gibi geliyor ama bunu resmen haber yaptı biliyorsunuz bazıları. Yok işte kalkarken yani o görüntü ortada. <laughs> Yani o samimi görüntü efendim ortada. Diplomasinin dili ortada. Ama sanki kalkarken böyle Biden'ın elini öpüyormuş gibi göstererek bir kendini tatmin gibi bir şey diyorum ben buna ama böyle de bir hava vardı. Sizin yorumunuz nedir? Kısaca sizden de alalım bu konudaki yorumunuzu.
Evet, ben de söze tam oradan başlayacaktım. Siz de soruyu doğru yerden sordunuz. Teşekkür ediyorum.
Eyvallah.
Özellikle bu toplantı öncesinde, zirve öncesinde en fazla konuşulan konulardan bir tanesi ki Türkiye'de bu konuşuldu. Yine uluslararası medyaya da yansıyan boyutları oldu. Türkiye'nin bu zirvede zorlanacağını, işte Biden'la problemler yaşanacağını anlatmaya çalıştılar. Daha doğrusu bu yönde algı yapmaya çalıştılar. Fakat uluslararası diplomaside bilinmesi gereken bir şey var. Uluslararası diplomasi gerçekler üzerinden. Ve Türkiye'de hem bulunduğu konum itibariyle, coğrafi konum itibariyle, hem askeri gücü itibariyle ki bu bir NATO toplantısıydı. Bu anlamda merkez ülke olmasından dolayı elbette ki onların istediği hayaller bir türlü gerçekleşmedi. Çünkü Türkiye masaya güçlü bir şekilde oturdu. Hem kendi bölgesinde hem dünyada bugün güvenliğe, dünya güvenliğinin sağlanmasında çok önemli adımlar atan bir ülke. Yine kendi bölgesinde yaşanan iç karışıklıklara ciddi anlamda katkı sunan, mültecileri kendi ülkesinde ağırlayan, terörle ciddi anlamda mücadele eden bir Türkiye'den bahsediyoruz.
Bunun yanında tabii şunu özellikle söylemek lazım. Bu mücadeleyi yaparken NATO'dan da destek almadan Türkiye bu mücadeleyi verdi. Yani terörle ciddi anlamda mücadele ettik. Büyük bir başarımız var ortada. Ama NATO bizi maalesef bu noktada gerekli şekilde desteklemedi. Sayın Cumhurbaşkanımız da bunu açıkça ifade etti. Bize gerekli desteği sunmadı. Buna rağmen Türkiye kendi bölgesindeki güvenlik anlamında NATO'ya katkı sunmaya devam etti. Şimdi Türkiye'nin bu toplantı bize şunu çok net şekilde gösterdi ki Türkiye'nin merkez ülke olma, NATO içerisinde merkez ülke olma konumu daha da güçlendi. Türkiye olmadan güvenlik noktasında NATO'nun istediği gibi hareket edemeyeceği bir kez daha net bir şekilde anlaşılmış oldu. Diğer yönden Biden'la yapılan görüşmeye baktığımız zaman asıl krizi orada bekliyorlardı. Fakat çok fotoğraflara da yansıdı. Kamuoyuna yansıtıldığı gibi değil de gerçekler üzerinden konuşursak Biden'ın Cumhurbaşkanımıza iletişim kurmak için özel çaba sarf ettiğini gördük biz o görüntüde.
Evet.
Yani Biden Cumhurbaşkanımızın yanına geliyor. Cumhurbaşkanımız oturuyor. Biden'ın yanına geldiğini fark ettiği anda ayağa kalkmaya çalışırken çekilen o görüntü dünyanın önemli ekonomi gazetelerinden birisi olan Financial Times'ta o fotoğraf kullanıldı Mustafa Bey, biliyorsunuz. Ve bu içeridekiler de bu görüşmenin kötü geçmesini bekleyen, Amerika ile Türkiye'nin ilişkilerinin bozulmasını bekleyenler de bu algı üzerinden Financial Times'ın açtığı bu alan üzerinden algı yapmaya çalıştılar.
Evet, aynen.
O fotoğrafı gerçekten kullanmaya çalıştılar. İnsanlarımızı kandırmaya çalıştılar.
Hı hı.
Ama gerçeğin öyle olmadığını hem fotoğrafın başlangıcı, devamı hem de görüntüler çok net bir şekilde gösteriyor.
Ya burada Sayın Canbey gerçekten önemli bir şeye de işaret ettiniz.
Sayın Cumhurbaşkanı,
Bugün Turgay Güler'in yazısında da var. Diyor ki zerre namusu, vatan sevgisi, şerefi, onuru olan böyle bir beklentiye girer mi? Yani gerçekten o beklenti ne? Cumhurbaşkanı, ABD Başkanı tarafından aşağılanacak, dolar fırlayacak, borsa çökecek vesaire olacak. Beklenti bu. Böyle beklentiye girilir mi? Yani hani neyse ki böyle beklenti olmadı ama gerçekleşmedi ama gerçekleşmeyince de kendileri uyduruyorlar. Böyle garip bir durum da var yani.
evet, şimdi Turgay'ın dili biraz daha keskin.
Evet.
Turgay açıkça ifade etmiş, aslında dilimize de gönlümüze de tercüman olmuş. Ama ben şunu söylemek isterim. Bunu algıyı yapmak isteyenlerin bilmediği bir iki husus var. Bunlardan bir tanesi Sayın Cumhurbaşkanımızın karakterini, liderlik yapısını, kişiliğini bilmiyorlar bir kere. Ama milletimiz iyi biliyor.
Recep Tayyip Erdoğan'ın nasıl davranacağını, bu zamana kadar nasıl davrandığını çok iyi biliyor. İstedikleri kadar algı yapmaya çalışsınlar. İstedikleri kadar bu yönde kamuoyunu yanıltmaya çalışsınlar. Ben emin olun kendi hedef kitlelerinin bile buna inandığını asla düşünmüyorum. Çünkü Recep Tayyip Erdoğan asla onların istediği şekilde bir davranışı sergilemez. Birincisi bu. İkincisi, orada Recep Tayyip Erdoğan, Sayın Cumhurbaşkanımız kimi temsil ediyor? Türkiye'yi temsil ediyor. Türkiye'nin de hiçbir lideri asla ve asla Türkiye'yi uluslararası arenada zor duruma düşürmez. Aslında herkesin de bu yönde bir beklentisinin olması lazım. Ama maalesef son yıllarda, son dönemde muhalefetin bu arsızca gerçekten akıl tutulması yaşadığı bu konuda açıklamalarını ibretle izliyoruz. Ama biz sadece izlemiyoruz. Bunu milletimiz görüyor, dünya görüyor. Yani böyle bir muhalefet anlayışı olamaz. Böyle bir yaklaşım olamaz. Böyle bir tarz olamaz. Yani bunun o muhalefete, bu yöntemi kullanan muhalefete getireceği herhangi bir şey de yok. Şimdi bakın çok açık ve net bir şekilde az önce hem Mehmet Acet Bey hem Sayın Hocamız, Kamil Hocamız ifade ettiler. Bu toplantı, bu zirve son derece başarılı bir şekilde gerçekleşmiş.
Hı hı.
Türkiye'nin gücünü perçinlemiş, Türkiye'nin uluslararası alandaki etkisini bir kez daha tüm dünyaya ilan etmiş bir zirve olmuştur. Yapılan görüşmelerde hem Biden'dan hem Fransa Cumhurbaşkanı'ndan hem Mitsotakis'ten hepsinden Türkiye ile olan ilişkilerin geliştirilmesi, iyi ilişkilerin kurulması ve önümüzdeki dönemde iletişimin güçlendirilmesi yönünde bir takım açıklamalar yapılmıştır. Ve bunu yapanlar Türkiye hakkında daha önce ileri geri konuşan liderlerdir. Ama bu toplantıda özellikle Türkiye'ye yaklaşımın çok farklı olduğunu net bir şekilde gördük. Peki bu neden böyle oldu? Bunu da bir cümleyle ifade etmek isterim. Sayın Cumhurbaşkanımızın dik duruşu, Türkiye'nin dik duruşu ve Türkiye'nin hem kendi bölgesinde vazgeçilmez bir ülke olduğunu çok açık bir şekilde hissettirmesi, hem askeriyesiyle hem ekonomisiyle gücünü dünyada hissettirmesiyle bu mümkün olmuştur. Artık Türkiye dünyada etkili ve güçlü ülke olma yolunda çok büyük bir mesafe kat etmiştir. Bundan sonra da bu yönde ilerlemeye devam edecektir. Artık Türkiye'nin geri adım atmasını bekleyenler, uluslararası arenada zora düşeceğini bekleyenler avuçlarını yalayacaklar. Bu yönde hayal kurmamalarını kendilerine tavsiye ediyoruz. İnşallah AK Parti ve Milliyetçi Hareket Partisi'nden oluşan Cumhur İttifakı liderliğinde Türkiye güçlü bir şekilde önümüzdeki dönemde itibarını yükseltmeye devam edecek.